Peki biz çıkıp bugün deprem İzmir'de oldu. İzmir depremi hak ediyordu. Beter olsunlar. Ben diyelim böyle bir şey söyledim. Bana ne kazandırır kaybetmekten başka? Bana bir yararı olabilir mi? Bunu söylemenin sana ne yararı olabilir? Bakın iki bin yirmi yılında yaşıyoruz. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki, öyle bir döneme denk geldik. İnsanlar kılı kırk yarıyor zaten. Adam şu sakaldan, şu sarıktan, şu cübbeden, şu Kur'an'dan zaten uzaklaşmış. Bu adam zaten Hazreti Peygamber'den kopmuş. Niye? Çünkü ben onu kötülemişim, öbürsü onu kötülemiş, öbürsü ona laf atmış, öbürsü onu dışlamış, öbürsü ona demiş ki sizden bir halt olmaz, senden bir halt olmaz. Sen şöylesin, sen gavursun, sen kafirsin, sen münafıksın, sen şusun, sen busun. Ya birisi de dememiş ki aleyhisselam Efendimiz şöyle yaptı, aleyhisselam Efendimiz böyle yaptı. O öyle bir peygamber ki sahabelerle birlikte Efendimiz aleyhisselam oturuyor, bir cenaze geçiyor. Efendimiz aleyhisselam ayağa kalkıyor. Yanında bulunan sahabeler diyorlar ki ya Resulallah, o bir Yahudiydi. Yani niçin ayağa kalktınız? Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki o bir insandı. Bizim aramızdaki farkı göre, görebiliyor muyuz? Ondan ne kadar uzaklaştığımızı görelim abi. Örnek aldığımız insan nerede? Bizim hayatlarımız nerede? O bir insandı diyor. Siz hiç Siyer-i Nebi'de şunu okudunuz mu? Efendimiz Aleyhisselam'ın insanları lanetlediğini, Efendimiz Aleyhisselam'ın insanları dışladığını. Onun davası neydi Mesut? İnsanları kucaklamak değil miydi? İnsanların kapısını çalıp imana davet etmek değil miydi? Bizim vazifemiz de Efendiler Efendisi'nin vazifesi değil mi? Onun vazifesi. Peki biz kimin arkasından gidiyoruz? Veyahut da biz neye hizmet ediyoruz ki insanları dışlıyoruz? Çok mu hoş oldu? Oradaki insan belki yakınını kaybetmiş, evladını kaybetmiş, annesini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş. Orada internette görecek, işte İzmir bunu hak ediyordu. Ya İzmir bunu niye hak etsin? Bunu hak eden bütün Türkiye o zaman. İnsanlar şu noktada eleştiriyor. Diyor ki İzmir'de efendim işte günahın merkezi, işte zina şöyle, efendim içki, alkol tüketimi böyle. E tabii ki yanlış. Ona doğru diyecek halimiz yok. Ama kardeşim İzmir günahın merkezi diyorsun ama İstanbul o zaman İzmir'den daha fena. Yani bir yerde olan deprem sadece orayı mı ilgilendirir? O zaman biz hiç Hazreti Kur'an'ı anlamamışız. Gerçekten Peygamber Aleyhisselam'ı anlamamışız. O peygamber ki bakın ne diyor? Diyor ki ayakkabınızın bağı çözülürse, yolda yürüyorsunuz. Ayakkabınızın bağı çözülürse durun ve düşünün. Ben ne yaptım ki bu musibet benim başıma geldi? Bak, ayakkabının bağı. Bugün İzmir'de deprem oluyor. Yüzlerce insan enkaz altında ölüyor, vefat ediyor. Allah rahmet etsin. Biz kalkıp şunu diyoruz. Oh olsun. Bu hangi vicdana sığar? Bu hangi inanca sığar abi? Böyle demek.